Hep çatışmalar, dramlar, acılarla gündeme getirdiğimiz Filistin'den bu kez neşe ve coşkunun yer aldığı görüntüler ekrana getireceğiz. Diyanet ve TİKA'nın düzenlediği Gazze'deki toplu nikah etkinliğinde 2000 Filistinli çift dünya evine girdi. Mavi Marmara saldırısının yıl dönümünde düzenlenen nikah törenine TİKA yetkililerinin yanı sıra Hamas Siyasi Büro Başkanı Yardımcısı İsmail Heniye de katıldı.
Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Gazze'de önemli bir etkinliğe imza attı. 2000 Gazze'li çift için toplu nikah töreni düzenlendi. Toplu nikah programının düzenlendiği Gazze'deki Yermük Stadında coşkulu bir hava, ellerde Türk ve Filistin bayrakları vardı. Törene TİKA yetkililerinin yanı sıra Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı İsmail Haniye, hareket yetkilileriyle Ulusal Mütabakat Hükümeti Bakanları da katıldı. TİKA Filistin Koordinatörü Bülent Korkmaz nikah töreninde bir konuşma yaptı. Türkiye, hükümet ve halk olarak bugün de sizin yanınızda olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Türkiye her daim Filistinlilere yardım edecek ifadelerini kullandı.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun, Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez'in ve Sayın TİKA Başkanımız Serdar Çam'ın selamlarını ve saygılarını gönderiyorum.
Ardından Hamas'ın önde gelen isimlerinden Haniye kürsüye çıktı. Türkiye'nin Filistinlileri her konuda desteklediğine dikkat çekti. Haniye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Türk hükümetine ve halkına da teşekkürlerini iletti.
تعيشهما فلسطين وتركيا.